Gece saat 14'te İstanbul Havalimanı'ndan uçağa bindik. Kuveyt aktarmasıyla birlikte gece saat bizim saatimizde 1, buranın saatiyle 3'te, 3.30'da Sri Lanka'da olduk. Hiç uyku uyumadan 2 saat otobüs yolculuğuyla bir kahvaltı yaptık. Şimdi de fillerin yerine geldik. Binmek isteyenler biniyorlar. Fil yetimhanesine geldik. Burada annesi babasını kaybetmiş yavru filleri yetiştiriyorlarmış. Yaklaşık 70 tane fil varmış. Evet, yetimhanedeki filleri görüyoruz yavaş yavaş. Ülkede bayağı bir pirinç tarlası var. Her taraf yeşil. Yemyeşil. Budistlerin mağaralarına gidiyoruz.
Birinci kat.
First one is Anuradhapura. Tomorrow we are going.
And this one.
Second one is Sigiriya. Third one is Polonnaruwa.
We go to Polonnaruwa.
No, we are not going Polonnaruwa. Fourth one is Dambulla. Look at the UNESCO mark.
Bakın arkamızda UNESCO'nun amblemi var.
Okay. Fifth one is Kandy.
Yani bakın gideceğimiz şehirlerden biri çok güzel böyle göl kenarına kurulmuş Kandy şehri.
Kandy is the very yeah, please.
Aynı zamanda Sri Lanka'nın en çok gurur duyduğu şey var orada. Buda'nın dişi tapınağı var. Gideceğiz, onu ziyaret edeceğiz.
Kandy is the unique heritage site because why? All the city is a living world heritage site in the world.
Evet. Şehrin tümü UNESCO kültür mirası olarak kabul edilmiş. Sadece şey değil, o tapınak veya herhangi bir nokta değil. Bütün şehir UNESCO kültür mirası.
Other place only one site. For the example, Dambulla here cave.
Mesela bu Dambulla bir kültür mirası ama orası şehir olarak kültür mirası.
And other one is Nuwara Eliya, Central Highland.
Evet.
Çay yetiştirilen, Seylan çaylarının yetiştirildiği Nuwara Eliya'da bölge olarak it's a region, it's a UNESCO World Heritage Site as a region.
Yeah. There's a tree mountain region.
Okay. O bölgede, bölge olarak UNESCO Kültür Mirası. Böyle dağlık bölge dediğim hani vesaire yazdım.
And
Aynı zamanda yüksek ve soğuk olacak. Hazırlıklı olun dediğim bölge o.
seven one is we have a like Amazon jungle. We call rainforest, Sinharaja rainforest.
Okay.
So that one is the seven one.
We don't go there.
We are not going. And last one is the Galle Port, natural port. First time Portuguese come to Sri Lanka.
Evet. Şimdi Sri Lanka'nın güney kısmında bir tek hani bizim turistik olarak görmeyeceğimiz yer orası aslında. Portekizlilerin limanı olarak biliniyor. Portekiz mimarisi falan var. Galle diye bir şehirleri var. Orası da şehir olarak UNESCO Kültür.
Come, I show you.
Tamam. Neyse aşağıya. Onun tepesine çıkacağız. Kale şey.
This one. This one. Sigiriya.
Bakın sağdaki direkt bakarsanız göreceksiniz ya. İşte orada şekilsiz bir tane tepe var. Baksana.
Bu da yan gelmiş yatmış.
Burada da milattan, wait a minute, wait a minute. Milattan sonra 5. yüzyılda bir kralın oğlu babasını öldürtüyor. Kardeşini de sürgüne gitmeye zorluyor ve Sri Lanka'nın hakimiyetini ele geçiriyor. Böyle bir şey yaptıktan sonra korkudan çok korumalı bir kale yapmak istiyor ve bu kayanın üstüne yapıyor kaleyi. Ama 18 sene kalabiliyor. Sonra kardeşi geliyor tekrar <laughs> şeyi ele geçiriyor. O arada yaptığı bir kale. Çıkalım şu gruptan önce biletimiz var. Okey Nadiş. Let's go.
Distribute one ticket.
Sabah, şu anda sabah 5 burası.
Well,
Sıcak olmasın diye erken hareket ettik.
Biletleri kaybetmiyoruz.
Yaklaşık 50 dakika yürüyüş yapacağız yukarı.
Biletleri kaybetmiyoruz.
Yine ağrımadı. Kaç dakikadır yürüyoruz? 15 dakikadır, 20 dakikadır ama vallahi yok, zor. Çıkacağız şuralara.
Epey yürüyeceğiz daha. 30 bucak ormanlar. Şuradan yukarı doğru çıktı bu merdivenlerle.
Yeah.
Zirveye çıktık sonunda. Şu an sisten gözükmüyor aşağısı ama yemyeşil, sadece orman aşağısı.
Ben kıza 14 yıllık aldım da güzel çekiyor. Bir de kısır buluyor. Telefon falan çekmiyor. Benim annem yok.
Bir sonraki durağımız Sri Lanka'nın eski başkentlerinden biri olan Anuradhapura şehri, Sinhala uygarlığının iyi korunmuş kalıntılarıyla ünlüdür. Tapınak içerisinde kutsal bir bodhi ağacı var. Bu ağaç bilinen bir dikim tarihiyle kanıtlanmış, dünyanın yaşayan en eski insan eliyle dikilmiş ağacıdır. Budistler arasında Sri Lanka'daki en kutsal emanetlerden biridir ve tüm dünyadaki Budistler tarafından saygı görür.
5 sene sonra çökmüş. Daha sonra tekrar iki tane mimar getirilmiş. Ayasofya'nın kubbesi biraz daha yatık şekilde yapılmış. Hatta birazcık çapraz olmuş. Ayasofya'nın mesela bir çapı 33'tür, bir çapı 31'dir. O yüzden. Bu da yıkılmış, sonra tekrar yapılmış. Bakın şu ortadaki kısma kadar daha yüksekmiş aslında. Sonra daha alçak hale getirilmiş. Bunun içinde işte dediğim gibi bu bizim kümbetler gibi Budistlerin kutsal mabetleri bunlar. Bunların içine işte Rahiplerin, şunların bunların, önemli rahiplerin kalıntıları saklanıyor.
Kalıntı derken?
Yani külleri yakılıyor. Bazılarının kemikleri.
Bugün turumuzun 3. günü. Sri Lanka'nın başkenti olan Colombo şehrine gideceğiz. Giderken de Budistlerin Kabe'si olan bir ibadet yerine gideceğiz. Genelde tropikal bir iklim var burada. An geliyor bir yağmur yağıyor 10-15 dakika. Ondan sonra birden güneş açıyor.
1000 lira istersin.
I have a bottle. It is 4 times expensive.
You're kidding.
No, I do. Please gather all.
Dur. Yavaş yavaş. There is no space left. There is no space left.
You can come here.
Bir ahşap mağazasına geldik. Sri Lanka bölgesinde yetişen ağaçlardan yapılan bir takım oyma işçiliği var.
Ya genel bir bilgi verecek. Onu görün hepiniz istiyor. Binen inenler de geldikten sonra başlayacak. Ayıboğan.
Ayubowan.
Ayıboğan.
You know the meaning of Ayubowan?
Welcome. What is it?
Long life.
Long life.
Long life.
Her yerde Ayuboğan diyorlar. Aslında her yerde söylüyorlar. Amacı şeymiş, uzun yaşam.
So, this is a wood carving showroom.
Evet, burası ağaç oymacılığı ne derler?
So, first I explain to you about all kind of wood in Sri Lanka.
Evet, Sri Lanka'da yetişen ağaçlardan bahsedecek önce.
And after we go to see the house, people are carving. And after when we go to see the, we have a nice showroom.
Evet, sonra burada anlattıktan sonra sizi oymacılık yaptıkları yeri göstereceğim. Sonra da isteyenler, satın almak isteyenler için showroom'a götüreceğim. Çünkü su geçirmez.
So this is the mahogany wood. Also we make some furniture and handicraft.
Maun ağacı. Maun ağacı kırmızımsı bir rengi vardır. Bundan you have another. Bu da daha çok üretiliyor. O yüzden bundan
Baharat ve doğal kremlerle ilgili bir şeye geldik. Bir garden bahçeye geldik.
uzmanımızın adı Hacit. Hacit.
Ajit.
Okay, Ayuboğan.
Ayubowan. This is Sri Lanka. Sri Lanka.
Şekli öyle.
The middle.
Evet, şu anda Sri Lanka bu şekilde biliyorsunuz. Gözyaşı damlası.
That's Ayurveda. That's natural medicine Sri Lanka only here.
Sadece burada üretiliyor diyor. Doğal ilaçlar diyor.
Some people come in.
Bu bölgede.
Some people come in 1 month, 2 month only live in treatment.
Evet, bazıları iyileşmek için gelip burada bir ay kaldıkları yerler var diyor.
Ayurveda, that's how the medicine, the tree, the leaves, flower, underground, these are the roots, all together. Just make you on the oil and the cream. There's any product, this is natural.
Evet, burada göreceğiniz ürünlerin hepsi ağaçların dallarından, yapraklarından, köklerinden, kabuklarından yapılmış doğal ürünler. İçinden çıkarılmış yağlar. Hatta sandal ağacından.
Bu da kil mi? Bu estetik.
You know, a little bit the cream.
Evet, böyle sürüyoruz kremi.
Evet.
Üstüne yağ döküyoruz.
Oil.
Gençleşiyor.
You mix together.
Evet, karıştırıyoruz.
Your night time.
Gece
You apply 2-3 minutes on any places.
2-3 dakika yüzünüze uyguluyorsunuz.
After going to the sleeping,
Sonra uyuyorsunuz.
tomorrow morning you are washing.
Sabahleyin yıkıyorsunuz.
One day, one time.
Günde bir kere.
Günde bir kez.
Continue 2 months.
2 ay.
2 ay boyunca.
You know some people the wrinkle.
Evet.
Oo.
Kırışıklıkları.
Bütün kırışıklar sıfır.
You know the, yeah, you know the pimple. Pimple.
Evet, böyle lekeleri, sivilceleri.
Black spot.
Evet, siyah noktaları.
Very important.
Yes. Dry skin.
Evet, kuru cildi iyileştiriyor.
Crackles.
Evet.
Bana göre.
Şeyleri Çil, akne.
Acne. Alta freckles.
Evet.
The rosacea, you know the rosacea.
Nedir rosacea?
Red color rosacea. Apply 2-3 minutes.
Şu bitki.
පොල් තෙලේ කියන පොල් තෙලේ.
Haydi, haydi çabuk olun.
Evet, Kandy şehrine geldik. Köy gibi bir yer. Turun dördüncü günü.
İnanıyorlar Şeytan Tepesi'ymiş adı. Şimdi şeytan tapınağı adı. Şeytanları kovmak için tapınak yapmışlar Budizmler.
Hayır.
Eli sallanıyor.
Vallahi beceremedim.
Bu Kandy şehri Sri Lanka'nın aslında dini bir başkenti. Budistlerin burası Kabe'si sayılan bir yermiş. Şimdi biz de Budistlerin Kabe'sine doğru gidiyoruz.
Şu tarafta
Şehrin herhalde Eminönü meydanı gibi bir yer burası. Sri Lanka'nın yerel danslarını gösteren bir gösteriye geldik. Kısa bir gösteri olacak ama bütün dans motiflerini sergileyecekler.
Sri Lanka'daki Budistlerin Kabe'sine geldik.
Bunlar bağışlanmış Buda'yı. Bu odaya niye gelenler bağışlanmış Buda heykelleri koyuyorlar. Bu paneller hep Buda'nın hayatını anlatıyor. Bakın Buda'nın doğumu. İsa gibi yaparlar ya. Buda'nın Bodhi ağacı altında vermesi. Yani Buda'nın ölümü. Buda'nın ölümü. Bütün
Buda'nın ölümüymüş bu da.
Halk tedirgin oldu. Tamam mı? Gökyüzünde Hindu geleneğinde bir dişi saklamak falan yok. O da dişi yok etmek için parçalamaya çalıştı. O sırada mucizesi oldu. Gökyüzüne yükseldi diş ve parlamaya başladı. Öyle.